Ben de sağlam sağlam.
Oo.
Aktif kanama var burada. Doruk iyi tutman gerek.
Tüm beden kilitli bende. Şansımız yüksek ama maalesef yine riskli mi? Riskli.
Anemisi varmış. Daha yeni toparlamış.
Vardı ya. Şey. Şaka yapıyorsun ya.
Sağlam tutman gerek.
Ben de sağlam sağlam.
Oo.
İstersen eldivenle.
Canı yanıyor.
Ben sağlamım şu an.
Ona bir şey tak, yakalık takalım. Damar yolu açmamız lazım.
Ne olmuş? Ev mi? Sokak mı?
Bilmiyorum.
Sokak değil.
Ayakları kesik dedi. Direkt içeriye al.
Doruk Bey, şunu takayım mı? Isırmasın. Siz de elden tutun.
Tamam, korkma kızım. Korkma yavrum. Sen de mi? Oo.
Oha oha.
Tamam.
Atara vurmuş.
Aktif kanama var burada.
Buradan düştü. Prostatik. Nereye tutturacağız?
Doruk iyi tutman gerek. Tamam.
Kaldır kaldır.
Hayatı kurtarmaz.
Sinir tuttu.
Tamam. Tamam.
Eldivenle tutalım mı?
Sol eldiveni taksana bana Gözde. Ve başlamıyor.
Biraz öyle durmaya devam et hocam.
Doruk garoya al. Garoya al. Evet.
Aha orada gördünüz mü?
Evet.
Tam üstte.
O küçük bir kanama şu an. Az öncekine göre.
Vena kesilmiş.
Tamam, o zaman turnike alarak devam ediyoruz.
Tamam.
Anestezi alalım ya.
Annem seni
Acilen anestezi alalım ya.
anestezi...
Anesteziyi alıp acilen mecburi yapacağız
Mecburuz.
Damar
zaten.
Dikeceğiz orayı.
Çare yok.
yolu açmamız lazım şu anda. Kanamayı durdurmaktan da genel durum bozulabilir.
Tamam.
Dekstran falan verelim hemen.
Evet. Hazır mı damar yolu şeyleri?
Gençler, anestezi alacağız mecbur zaten. Şu an sadece kanamayı kontrol altına tutmuş olacağız. Ama bir bölgeyi görün.
Kilo kaçtı ki?
Bir bölgeyi görün. Zaten kesik.
Burayı
Başla.
Operasyona girmek zorunda şu an.
bırakamazsınız. Girmek zorundasınız.
Tamam anneciğim.
2 kiloya göre gel.
Kilo.
2 kilo.
Ben bir bilgi vereyim mi?
Ben bir görüşeyim mi? Gözde bir garoya gelsene.
Tamam.
Şurada bir şey var mı?
Evet. Oraya bakamıyorum ama galiba yok. Tamam. O gün gel sapla buradan. Ben tüm beden kilitli bende.
Kasmaya baksana.
Gel.
Yusuf midem yapıyorum. Sevgi havlandırmayı kapat.
Sağ Göster sonra bir daha kapatırım abi.
Yüzünü kapatsan. Tam kapanmadı. Heh. Tamam bebeğim. Tamam. Evet, uyuyacağız şimdi.
Ben bir sahibiyle görüşürüm. Genel bilgisini vereyim tekrar.
Olur olur. Form morm her şeyi al.
Söyledim onu.
Hı.
Bilgisi var. Set. Tamam, direkt operasyon yapıyorum.
Hey Siri. Açmadım. 10 dakika falan sayaç kursana. Bilelim kaç dakika ne olduğumuzu.
Bunlar da şey sıkıntı. Tüy, şunları nasıl tıraş edeceğiz ya?
Bunu yıkayacağız şimdi. Bayağı bir oksijenli suyla.
Oksijenli suyla. Ama çok kanamayı çok arttırır.
Şimdi orayı kapatarak. Tamam tamam, sustuk sustuk sustuk. Tamam tamam. Yusuf. Kan cihazının altında örtüler var. Bir tane örtü getirsene.
Nerede tam olarak?
Kan cihazı var ya şuradaki. Arka taraftaki kan cihazı. Altında örtü var. Tam olarak getir.
Bu değil. Anemisi varmış. Daha yeni toparlamış. Yok. Bizim hasta değil. İşin şeyi de
Kusacak mı acaba? Tamam tamam tamam. Tamam, kusacaksan kus hadi.
evet, burada da yeni olmuş. Kanama da olmadan adam sarmış getirmiş. Hemen yakınımızda. Cam olayı nasıl olmuş? Camda kırık vardı demek ki. Camdan atlarken oldu dedi. Camdan aşağı mı düşmüş? Düşmemiş. Cama değmiş, kesmiş. Ama ayrıntısını sormadım. Kan kaybı bunun dışında büyük ihtimal yok. O yazmaya bulaşan dışında. Gördüm dedi. Yüksekten düşmesi garip. Değil. Değil. Ama cam dedi. Cama denk geldi dedi. Bu. Düşme falan demedi.
Anesteziyi aldık. Kanamanın durmasıyla beraber operasyona girilecek. O aralıkta kan alınacak. Hemogram bakılacak. Yeni bir vaka Allah'tan. Şansımız yüksek ama maalesef yine riskli mi? Riskli. Köpekler kadar dayanıklı değil kediler. Köpekler çok dayanıklı. Yani fazla dayanıklı kanamaya ama kediler o derece değil en azından. Ama bizim kadar da narin değiller.
Şimdi muhtemelen femoral arter zarar görmüş. Pardon, vena. Şimdi biz onu ligatür edemeyiz. Ligatür edersek ayağı felç ederiz.
Evet. Kompresli bir şekilde orayı kapatacağız.
Evet.
Anastomoz atacak.
Evet.
Muhtemelen zaten perfore olmuştur. Kopmamıştır. Benim anladığım.
Sen git sen. Gaz versene biraz.
Serum hazır. O ne?
Steroid.
Ama kanama durdu. Bayağı durdu.
Durmadı, pıhtılaşmaya başladı.
İşte yani durdu işte.
Daha kanıyor.
Değişik bir gün oldu bugün ya.
Çok farklı bir gün evet. Bu uyusun. Bence siz gidin alın gelin hızlıca. Gitti.
Anlayan biri sen geçebilir misin? Ben
Tamam gel.
Bırak, bırak bu gitti.
ayrılayım.
Uyudu zaten.
Gözde sen işine başla, bu gitti. Ve müjde, kanama durdu gibi. Ve gerçekten durdu. İyi durdu. Bir şey söyleyeyim mi?
Ben şunları bir yapayım, bunlar acil. Femoral olsa bu kadar kolay durmazdı.
Bir dakika.
Çok kalın.
Onu diyorum işte. Bu az önce o günle konuştuk ya, femoral mi diye. Femoral vena mı diye. Ne güzel bir gün değil mi?
Ya bizim yapacağımız şey bebeği kapıp çıkmak olacak yoksa başka bir şey.
Şu an ne durumda bu arada?
Hı?
Damar yoluna mı geçeceğiz?
Damar yoluna gireceksiniz.
Ben bir damar yolu açayım mı şurada?
Tırnaklarını bir kessenize. Bu çocuk uyandığında çünkü.
Şu an derin anestezi değil mi?
Evet.
Gireceğiz.
Girdik ki.
O zaman tırnağı boş ver.
Girdik.
Hangi yerden?
Sen tırnak kes, ben hallederim.
Ha.
Evet.
Bir de bir şey diyeceğim. Kırık falan var mı? Ona bakmadık ha.
Bilemeyiz. Röntgene gideriz zaten de.
Sonrasında.
Bir işimizi şey yapalım.
Bunun debisi.
Tamam o zaman alırız başka yerden.
Tam başka yerde alırız.
Sen kapat.
Şey zaten volüm çok düşük ya.
Hı hı.
Gazı düşürüyorum.
Dekstran hazır mı?
Volüm verelim.
Şey işte volümen var. Şurada.
Var mı?
Gaz ve oksijene bakar mısın?
Tamam.
Uygun değil mi?
Tamam.
Tamam. İyi, şu an en azından gerilimimiz gitti. Çocuk tam uyuduktan sonra biz işimizi yapabilir hale geliyoruz. Tabii bu şuraya var ya, öyle bir sapladı ki.
Tamam.
Hiçbir şey demedim. Formunu da ben doldurdum.
Tamam. Sıkıntı yok. Bu zaten ayrıca tutarız. Yani Yusuf olduğu için çekebildik zaten.
Fit Transim Histevet Vetakort yapıldı.
Bunun dosyasını çıkartsana.
Ha, getiriyorum ben.
Getir dosyayı.
Kanama odaklarını söylesenize bana. Burası mı?
Ne yapayım?
Kanama odakları neresi?
Bu
Burası mı?
Aynı yerde, içinde, eşleniğinde.
ve şurada bir yer.
Şurası. Tamam.
Şura. Heh işte. Bu küçük.
Bir de dışta var. Şurada.
Evet.
Minik.
Şuraya komple tıraşa başlayayım mı?
Tıraş bak. Tamam,
Evet, tam kan görelim. Bundan biyokimya çıkmaz bu çocuktan. Bu tip durumlarda bazen bizim yapmak istediğimizi de yaptırmayan maalesef medikal durumlar olabiliyor. Şu an biyokimya görmemiz gereken çok değer var.
Bir de kanama durdurucu yaptık ya.
Ne yaptın?
Pıhtılaşma faktörlerini arttıracak enjeksiyonlar yapıldı. O da ne oluyor? Kan almamızı engelliyor. O yüzden biraz daha beklememiz gerekiyor falan.
Sercan güzel haber verin.
Yani ciddi anlamda hekimin yönetiminde olması gereken bir tablodayız.
Güzel haber verin ya.
Kanama durdu. Güzel haber. Daha şey mi?
Güzel de. Ya benim korkum, bu arada sahibi bekliyor. Adam bayağı korkmuş. Bayağı.
Ben soğukkanlıyım, ben bile korkardım kedinin böyle olunca.
Evet. Yani elim ayağıma bir dolaşırdı ilk başta.
Yani.
Garo'yu yeniliyorum. Şunu bir alabilir miyim? Ben bak şöyle bir şey yapayım.
Geçelim mi?
Bu kafi, diğerine geçiyorum.
Hı hı.
Ha, kafi mi?
Ya çocuğun bir şey diyeceğim.
Şu iğne çok sallanıyor.
Bura ne kadar sürecek? Diğer operasyon. Seninkiler onaylandı mı Doruk?
Evet. Ben onayladım onları da ben onaylayamadım acile girdiğim için.
O gün görüşüyor.
O gün görüştü hasta sahibiyle.
Nasıl şey yapacağız?
Ya yapacağız. Geç olacak, güç olacak. Gerekirse geç taburcu edeceğiz falan. Bunun çok bir işi yok ki.
Bence de yok. Şu an durduğu için kontrolde tutarız.
Bunun deri dikilecek.
Ben bir yeni kanül alabilir miyim sevgilim?
Halledeceğim hemen. Nasıl bir gün ya?
Vallahi billahi ya.
Tampon verebilir misiniz? Bir 3-5 tane. Işık da almayayım.
<laughs> Sercan gidiyorum. Fış fış fış.
Sercan üstüne akıtıyorsun.
Şaka yapıyorsun ya. Kanülle mi alıyorsun artık?
Evet.
Kan hızlı pıhtılaştığı için.
Böyle bir 5 damla daha aslında işi çözer gibi. Evet, evet.
Geliyor geliyor. Kan geliyor şu an.
Pıhtılaşmadığı sürece.
Çıkartırsınız. Ekmeği şey banar gibisiniz yemin ederim. Tabağa sıyırır gibisiniz.
Başka yırtık var mı sende?
Dış tarafta var.
Dışta mı içte mi?
Dışta. Ha.
Oo ya Allah'ım intihar etmiş resmen ya.
Bileklerini kesmiş.
Hakikaten bileklerini kesmiş olmuş bu.
Benim aklıma şey geldi. Biri mi kesti dedim çocuğu.
İlk ben de onu düşündüm var ya, pati kesilmiş dedin ya. Dedim yine bir büyü müyü vakası bir şeye düştük.
Ay.
Ben de öyle düşündüm ama.
Çok sinirlendim.
Batılaştı.
Tamam mı?
Bence bir daha denersin. Evet.
Bakayım mı? Gözde oradan bence 4 parametre falan gir. Şu an çocuğun kan sonuçlarına bakıyoruz. Çünkü bu gibi travmalarda, şiddetli travmalarda kan sonuçlarında da bozulmalar oluyor. Kan değerlerini görmeden yapılacak olan tedaviye de karar vermekte sıkıntı çekilebiliyor. O yüzden şu an kanını verdim ve bu gibi durumlarda bir de sadece başında bekleyemiyoruz. Hemen öteki işe geçmek gerekiyor.
Oo, baksana damarın dibinden geçmiş. Oo, şey mi kalkıyor?
Evet, hiç dokunmayın oraya da. Şurası çünkü kanım orada.
Evet. Gerdirmen gerek ama senin. Orada hasta var mı şeyde?
Efendim? Şu an yok ya.
Bugün Doruk Bey nefes torbası ayarladı da bir tane daha lazım olacak. Sen de bir baksana başka var mı?
Şurada işte. Bunun altında.
İyi bir antibiyotik kullanması gerekecek. Biyokimya alıp bakacağım da kan gelmiyor.
Kan geldi ya.
Aklıma gelen tüm antibiyotikler böbreklerden atılıyor.
Kan geldi. Ben ayarlayayım onu.
Şöyle Flajille başlarız.
Hı?
Flajille başlarız. Sonuçlara baktıktan sonra veriyoruz.
Gözde bu 2012 lira mı?
Önemli değil.
Evet, hemogram aldık da biyokimya gelmiyor. Nasıl?
Şu an zaten bir etki göreceğimizi sanmıyorum.
Biyokimya nasıl gelmiyor lan?
Biyokimya için kan gelmiyor.
Ha.
Anladın mı?
10.7 DL'li 5.7 lenfosit.
Çok bir şey yaratmamıştır ben.
Hele bir getir hele.
Orada çok belli.
Anemi baktım.
Sök de getirsene.
RDV ne kadar?
RDV ne kadar?
Gözde Vito vardı ya. Kedi şey small, British kedi.
Vito mu?
Vito diye bir kedi vardı ya.
Hiç bilmiyorum.
Neyse gözünü sen daha önce de kısık yapıyormuş. Sen de gözü dönüp çapaklarına batıyor olabilir gibi bir şey demişsin galiba.
Çapak batmaz. <laughs> Öyle
Yani yanlış
Muayeneye gelsin.
dememiştir gözde.
anlamadıysam haftaya çok geç olur değil mi?
Batikon pamuk da alın şu etrafını temizleyin.
Yarın veya bugün de birazcık.
Yok, aciliyeti olan bir şey değil.
Hı hı.
Plan hasar tespiti.
Sadece dikmek mi?
Önce hasar tespiti, sonra
Tampon yamuğu.
sırayla tendon, bağ doku falan filan. Yok katta olmayacak, koagülasyonda olacak. Koagülasyon 1'i alın. Ha tamam.
Bir de.
Ucu da takmanız lazım bir tane bana.
Ortaya almaya çalışıyorum ki iyi olur.
Orta, okey.
Aynen.
Altı da bir bak.
Tamam. 5, 4, 4'e alın.
Biraz fazla oldu.
Oh. Kalçayı birazcık daha sırttan, aynen sırta denk getirelim. Aynen süper. Bu şekilde bağlayamayız da yapacak yok.
Üstüne alabilirsin orayı.
Ben tutarım, sıkıntı yok. Şu an zaten sana bağlı çalışacağımız için.
Tamam.
Sadece bir şey diyeceğim. Ensizyonu açsan ya biraz daha.
Bu kadar yetmez mi böyle?
Altıymış.
Hasta sahibi riskleri biliyor.
Ayağı kullanamayacağını belki.
Evet, felç riskini biliyor. Elimizden geleni yapacağız vesaire ama bu risk her zaman var şu an. Bunu bilin dedim. Böyle.
Bas abi.
Masayı kaldırabilir misiniz?
Şu solunda. Sağın, en sağın bir soluna basacağım.
Bura.
Ha, yes. Bas bas.
Şu tendon kılıfı.
De devamı nerede?
Evet.
Buradayım.
Niye görünür Sercan? Ya görünür pozisyonda olması artı.
Of, sonra da tendinit.
Burayı dikmem o kadar zor ki. Bir de hangi tendon hangi nereye gelecek o belli değil.
3 gün sonradan selam olsun tekrar. 3 gün değil, 2 gün. 2 gün devirdik. Hadi güzel sonucu da göstereyim de öyle kapatak dedik hadi.
Oy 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 oy, dur şu
Gene iyisiniz hadi. Kötü kötü videolardan sonra. Annem bir yürü de ense tıraşını görelim.
Hadi bakalım anne.
Anne.
Abisi bir şey diyeceğim. Ben bunu aşağıda yürüteyim. Gel.
O da olur.
Dur şu yakalı da çıkarayım. Daha rahat ediyor o şekilde. Geri takarız.
İki ayakta da böyle iç yüzeyde de dış yüzeyde de böyle yanal kesikler vardı. Birkaç farklı hatta. Tek ayakta birazcık daha sıkıntılı. Çok daha geniş, büyük bir toplar damarı da içine alan bir kesiği vardı. Bölgeyi vesaire temizledik. Açık bir yara olduğu için kapatmak biraz problemliydi. Ama sıkıntı olmadan deri tutunumunu vesaire sağlayabildik. O şekilde genel sonuç güzel gidiyor.
Yürür mü peki? Asıl benim sorum o. Hasta sahibi ilk şunu sordu ilk geldiğinde. Hocam yaşayacak mı durumunu yaşıyorduk.
Evet.
Sonrasında ben ara ara bilgi verince hocam yürüyecek mi peki? Yani bacak kaybedeceğiz mi diye sordu.
Şöyle
Yürüyecek mi?
yürüyecek ama şöyle, insanlarda bu gibi problemler şekillendiğinde özellikle el cerrahisinde çok iyi bilinir. Kesikler hele ki böyle tendonu vesaire içine aldığı takdirde
Evet, böyle el cerrahisinde bilinir.
bitti. <laughs>
Ben bilen birini şey yapıyorum ya, 3 kişi var şu an hayatımda. İşte 80, 90, 100, 150 gün sonraya gün veriyorlar el cerrahisinde. Öyle vakalar. Bir tanesi de acil vaka bunun. Deriyi kapatıp gün verdiler.
Ya şöyle, zaten geçenlerde bir haber okumuştum. Doğuda bir çocuk parmaklarını kaybediyor. El cerrahı bulamıyorlar.
Evet.
Dikilemiyor yani.
Maalesef. El öyle bir şey ama.
Çok çok kompleks, sıkıntılı, çok kompleks hareket yapması gereken bir dokuyu böyle sıkıştırıp inceltiyorsunuz. Bu da her şeyi karıştırıyor orada. <laughs> Ondan dolayı yani bu çocuk için de yine aynı şey geçerli. Şundan eminiz ama çok geniş çaplı bir his kaybı olacak.
Dokunmayı hissetmeyecek, ısıyı hissetmeyecek gibi.
Aynen. Gibi gibi. Aynen.
Sensible.
Toparlasa bile ciddi bir şekilde hasarlı olur, sekel kalır.
Ama yürüyüşünde.
Fonksiyonunda değişim olmaz.
Anne, şu pati, bak gördünüz mü patiyi basışı? Biz öyle basamaz diye düşünüyorduk.
Şu pati. Evet, bu kadar basmasını beklemiyorduk açıkçası ama çok çok güzel toparladı.
Şükür.
Azıcık göğsünü.
Zaten kanama konusu zaten en büyük riskti. Bebeğim.
Hasta sahibinin dakikalar içerisinde getirmesi ciddi bir artı yarattı bu arada.
Bizim komşumuzmuş zaten. Her kaza yaşayana aynı sonucu dilerim. Güzel böyle inşallah hani yaşamasın kaza da yaşayanlar da inşallah böyle hızlı yetiştirebilirler falan filan diyelim. Çünkü oluyor ya, kedi bu. Bir şey diyemiyorum.
Hadi anneciğim, hadi gidiyoruz. Hadi bebeğim. Heh, hadi bakalım.
Hadi gel.
Aferin, aferin.
Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
İşte böyle. Gel gel gel.
Evet, senin örtün o. İşe değil. Hadi kalk.
Annem benim ben abla.
Al ablası al.
Kuş. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Hadi sallayacağım.
Hadi bakalım. Aferin benim kızıma. Aferin. Aferin.
<laughs>
Söyle.
Bu arada şu tıraşlı bölgemiz de koterin aparatını koymak amaçlı. Kanamayı durdurmak için koter kullandık. Amaçlı olan tıraşlı bölge. <laughs> Anneciğim dur, yakalığını unutmayalım.
Evet, bebeğe geçmiş olsun diyor. Başka bir acil vakada İnşallah hani görüşmeyiz diyoruz ama mecbur, bizim işimizde fıtratı bu. Görüşeceğiz elbet. Görüşmek üzere. Acil vakayı bu arada izlemenizin sebebi de Yusuf vardı. Zaten Yusuf olmadığında acil vaka işte karambole gidiyor. Yusuf artık arada bir kameramanlığa gelecek. Böyle şeyleri görürsünüz.
Oy oy.
Videoyu kapatak mı? Hadi montaja gideceğiz.
Abisi çok güzel ya.
Revize gideceğiz.
Canım bak canım ya. Annem annem aferin sana. Benim güçlü kız. Sen kızsın değil mi lan? Dur.
Kız kız kız.
Bir türlü emin olamadım. <laughs> Seni yesinler ya.
Kendinize iyi bakın. Biz şimdi Yusuf'la eve gidiyoruz. Yani Yusuf da gelecek, eve gideceğiz. Çarşamba günü izlediğiniz videonun revizesine gidiyoruz şimdi. Siz şu an bunu cumartesi izliyorsunuz. Bu devran böyle gider. Kanala abone olmayı unutmayın. Acil vakalarda böyle şanslı olmanız dileğiyle.
Görüşürüz.
Dobida'ya destek vermek ister misiniz? Çünkü bu sponsorluk ve benzeri koşturmalar sebebiyle öğrendik ki firmalar, şirketler bizim istatistiklerimize bakıyor. Hadi bu da aramızda kalsın. Destek vermeyi unutmayın. Çünkü aklımızdaki projelerin çapı giderek büyüyor.